Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar iki farklı video ile karşınızdayım. Fakat iki videoyu da arkadaşlar ben tek videoda birleştirdim. Birinci videomuz arkadaşlar Instagram'dan ben size takipçi hilesini göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde nasıl olduğunu falan size anlatacağım. Ardından arkadaşlar Vodafone yeni çıkan bir internet kampanyası var. Bunu göstereceğim size. Buradan hediye internet alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bütün Vodafone'lar için geçerli. Hazırsanız videomuza geçelim. Sitemiz arkadaşlar takipçigen.com olarak geçiyor. Tabi buradan ücretli de takip ve takipçi falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan beğeni alabiliyorsunuz. Diğer platformlardan da aynı şekilde bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca size tanıtayım arkadaşlar. Buradan herhangi bir Instagram hesabıyla giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu şifresiz takipçi kasma olduğu için arkadaşlar, yani kullanıcı adı ve şifreye girmenize gerek yok. Onun yerine bir fake Instagram hesabı açın arkadaşlar. Ben bir tane açtım. Onunla giriş yapacağım şimdi ve size nasıl olduğunu göstereceğim. Kendi orijinal hesabınıza atıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde arkadaşlar buradan kendi kullanıcı adınız ve şifrenizi girmiyorsunuz. Şimdi buraya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buradan kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapacağım. Açtım Instagram hesabıyla ve herhangi bir Instagram hesabına buradan ben size takipçi falan göndermeyi göstereceğim. Şimdi giriş yapıyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi günlük 40 beğeni, 40 takipçi, 25 yorum, 2502 izlenme gibi görüntülemeleri arkadaşlar günlük olarak alabiliyorsunuz. Ekstra buradan ücretli şekilde de arkadaşlar alabiliyorsunuz paketleri. Buradan mesela beğeni gönder butonu var arkadaşlar. Veya mesela takipçi göndereceğiz. Biz şu an herhangi bir Instagram hesabının kullanıcı adını gir diyeceğiz ve kullanıcıyı bul diyeceğiz şimdi. Şöyle var arkadaşlar. Buradan biz bunun profilini kopyalayacağız arkadaşlar ve ardından tekrar buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar kullanıcı adını yazdıktan sonra kullanıcıyı bul diyorsunuz. Buna bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi profil karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela 15 tane takipçi gönderiyorum. Bunu arkadaşlar birkaç saniye içerisinde gönderiliyor. Mesela şu an takipçi 703, gördüğünüz gibi 712 oldu, 717 oldu. Hemen gönderiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar takipçi beğeni gönderebiliyorsunuz. Böyle çalışan bir basit site arkadaşlar. Kendi hesabınıza girmiyorsunuz. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkese açık olması gerekiyor. Ondan sonra tekrar gizli alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Arkadaşlar ikinci videomuza geçiyoruz. Bundan önceki videolarımdan da belirttiğim gibi arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Ben yeni kampanyalar çıkar çıkmaz zaten direkt videosunu çekiyorum. Şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar fazla uzatmadan hemen. Buradan yanımda giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yanımda giriş yaptım. Şu an buradaki internet sayım görmüş olduğunuz gibi sadece 11 GB'ım var. Şimdi arkadaşlar buradan avantajlar kısmına geliyoruz. Buradan fırsat dünyası kısmına geleceksiniz. Bu yeni çıkan kampanya arkadaşlar. Dün baktığımda yoktu. Bugün baktım yeni gelmiş. Bu Kickball var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz, 2 GB kazanıyorsunuz. Şimdi fırsat kullanıyorsunuz. Bu şifreyi arkadaşlar çok dikkatli olmanızı istiyorum. Mesela bunu bir kere kopyaladığımız zaman diyelim ki bunu kaybettik. Başka bir şey kopyaladık diyelim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar tekrar diyelim geliyoruz. Bir daha görmüş olduğunuz gibi fırsatı kullanamıyoruz arkadaşlar. Çünkü sadece bir kerelik oluyor. Adrese git diyeceksin arkadaşlar. Ben adrese git demediğim için şimdi ben bunu şey yapacağım arkadaşlar. App Store'dan indireceğim. Siz Play Store'dan da indirebilirsiniz. Oyun ismi arkadaşlar Kickball. Hemen buradan App Store'a geliyorum ben. Normalde adrese git deyince direkt size aktarıyor zaten arkadaşlar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uygulamamız bu. İndir diyorsunuz. Şu an indiriyorum ben arkadaşlar uygulamayı. Hemen giriş yapıp arkadaşlar kodu kullanacağız. İsterseniz oyunda oynayabilirsiniz. Eğlenceli bir oyuna benziyor. Futbol sevenler için güzel olabilir. Buradan puanlaması da 3 arkadaşlar. Şimdi ben bunun inmesini bekliyorum. Arkadaşlar oyunumuz indi. Ben hemen oyunu açıyorum. Arkadaşlar size eğitimi gösteriyor. Arkadaşlar bu Vodafone hediye internet almak için 5 tane el oyun oynamamız gerekiyor. Ben şu anda 3 tane oynadım. Son 2 el oyunum kaldı. Bir oyun arkadaşlar yaklaşık 1 dakikayı buluyor yani. 3 elsiz oynuyorsunuz. 3 elde karşı takım. Bu online bir oyun arkadaşlar. Şu an ben ellerimi bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra size kod kullanmayı göstereceğim. Arkadaşlar şu an ben 5 elin 5'inde oynuyorum. Şimdi arkadaşlar kodumuzu girebiliriz sonunda. Yani bu 5 el oynatmadan arkadaşlar şey yapmıyor sizi. Buna basıyoruz arkadaşlar. Başarılı. Birazdan internetimiz gelir. Ben de size kanıtını göstereceğim. Arkadaşlar biraz bekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi 2 GB hediye internet hattımıza tanımlandı. Saati de belli arkadaşlar. 16 Haziran saat 23.40'a kadar arkadaşlar geçerli. 5 dakikadır gelmiş. SMS olarak gelmiyor arkadaşlar. Direkt hattınıza tanımlanıyor. Bunu şeyden yanımdadan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni kampanyalar geldikçe arkadaşlar ben bunun videosunu size çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.